Zor telefonu var, bir
Abi hiç çalıştıramazsın, niye anlamıyorsun? Abi doğalgazdır, patlayabilir, niye anlamıyorsun ya? Abi inşaat demiri yok. Ben tutacağım kurtarırım.
Ancak bir gelmesi lazım.
Alo. Alo. Abi. Valla burada binalar yıkıldı. Millet ölüleri çıkartıyorlar. Ya valla benim evin arkasında var, Kelebek Parkı yanında var, Müslüm dayının evin karşısında var. Bu Yahya Kemal'ın arkasında var. Sayın Sesi karşısında var. Ya valla bir dünya var bu tarafta. Orada bir şey yok değil. Ya valla burada bir dünya yerler öyledir abi. Evet, tamam.